Günaydın. Günaydın. Bugün birlikteyiz. Yeah, yaşasın. <laughs> Günaydın. Allah. Bakalım neler olacak bugün. Şimdi kalkacağım. Dişlerimi fırçalayacağım. Bir kahve yapacağım. Ve kitap okuyacağım. Hadi, hadi gidelim. Moraller sıfır. Şimdi Ayşe yanımda, onu göstermeyeceğim çünkü sinirliyim biraz. <laughs> Bana gelmiş CZN Burak ikinci şubesini açtı Dubai'de. Yok 20 milyon insan var. Yok ünlüler gidiyor. Danla'nın yeni reklamını gördün mü Seda? Head and Shoulders'a reklam çekimi yapmış. Kylie'ler de hala tatilde. <laughs> Uyanalı yarım saat oldu. Moraller sıfır. Şey diye düşünüyorum. Dönüyorsa dünya bunlar için dönüyor. Biz de piyonuz işte. Yani ne kadar güzel mutlu uyanmıştım. Kitabımı falan okuyacağım diyordum. Şu an bana bir sürü şey gösterdi. Gerçekten sosyal medya kötü bir şeymiş. Evet. Size de sosyal medyadan ulaşıyor olmam dışında hiçbir sorun yok. Şimdi kahvemi içeceğim. Ayşe uyandığı için kitap okuyamam artık. Biraz ortalığı toplarız. Sonra da Ayşe ders çalışır diye umuyorum. Ben de mum yaparım. Bu mum hikayesini bilmediğiniz için böyle kalsın, anlatacağım size güzel bir video. Evinizin YouTuber'ı geldi. Şimdi biz kahve içtik. Artık kahveyi gerçekten göstermiyorum. Çünkü her videomda kahve var. Vlog olsa da olmasa da bir şey anlatırken de kahve içiyorum. Yani o yüzden çekmedim. Bilmiyorum. Zaten günün devamında illa kahve içerim ve görürsünüz. Şimdi neler yapacağımı yazdım. Bugün gün içerisinde neler yapmam gerektiğini yazdım. Şimdi sizinle onları yapacağız, yapmaya çalışacağım. Regliyim, o yüzden biraz belim ağrıyor. Bir de ben şekersiz yaşamaya falan başlayacaktım bu hafta ama bu dönem bitsin. Ondan sonra başlayacağım. Çünkü şu an aşırı canım tatlı bir şeyler istiyor. Ay öyle. Video falan editleyeceğim bugün. Böyle tatlış tatlış şeyler yapacağız. Birazdan size de göstereceğim. Heyecanlıyım biraz. İlk defa bahsedeceğim. Bayağı heyecanlıyım hatta. Şu an düşününce bayağı bayağı heyecanlıyım. Neyse. Ya şimdi ben sizin bildiğiniz YouTuber'lar gibi sabah kalkıp ondan sonra dişlerimi fırçalayıp daha sonra da yüzüme cilt bakım rutinim ya da sabah rutinim gibi bir şey yapmıyorum. Çünkü üşeniyorum. Yani tabii ki de benim de yaptığım zamanlar var ama o şöyle oluyor genelde. Böyle hadi bugün yüzüme bir kıyak geçeyim. Hadi bugün sağ tarafımdan kalktım deyip en fazla gidiyorum cildimi sabunla yıkıyorum. Ya da maske yapıyorum. Bugün belki maske yapabiliriz birlikte ama öyle akşam rutinim, sabah rutinim gibi şeyler yok. Sanırım bu hayatı o kadar sevmiyorum. Bilmiyorum. Gerçekten ama böyle sabah rutini oluşturan ya da işte akşam şunları kullanıyorum, sabah şunları kullanıyorum diyen insanlara bayılıyorum. Eğer gerçekten uyguluyorlarsa. Çünkü hiçbir şeyi o kadar Kontrollü bir şekilde kullanmadım. Ama şey çok komik ya. Duygu Özaslan'ın her story'de ben saçlarıma bunları kullanıyorum ve çok güzel deyip <laughs> 24 saat geçmeden başka saç bakım ürününü gösterip ya ben saçlarıma bunları kullanıyorum ve saçlarımı yumuşacık yapıyor demesi çok komik. Aşırı komik geliyor. Ve dün çok ilginç bir şey öğrendim. Kullandığınız bu kozmetik ya da cilt bakım ürünlerinin %85'i ile 92 arasında hepsi aynı etkiyi gösteriyormuş. Bu bir araştırma yani, bu bilimsel bir şey. Yani bu çok güzel, bu böyle, bu efsane bir etki yarattı. Bunların hepsi hikaye yani. %85 ile 92'si aynı etkiyi yaratıyormuş. Bunu duyduğumda bayağı şok olmuştum. Nasıl ya falan olmuştum. Efendimiz. Arkadaşlar Ayşe markete gitti. Marketten geldi. Şu an moraller sıfır. Şuna 40 lira vermiş. Buna 40 lira vermiş.
Arkadaşlar. <laughs> Sadece 17,5 lira verdim.
Ya ne kadar şerefsizsin ya. Ya şu an çok üzülmüştüm var ya. Bugün yemeden içmeden kesilecektim ama 17 liraysa tamam o zaman bol bol sileriz. Benden asla doğru düzgün bir YouTuber <laughs> olmayacak. Günün yarısı bitti. Kahvaltı falan yaptık. 2 bölüm dizi izledik. Bunları
Yarısı bitmedi daha. Yeni başlıyoruz.
2.30-9'da başladık güne.
Hı hı.
Ve hiçbirini şey yapmadım. Çekmedim. Çekmeyi unuttum. Şimdi tahinli simit yiyoruz. Bakın.
Ben çikolatalı açma.
Bir de şey içiyoruz. Görüşürüz. Keşke bir soğuk kahve yapanımız olsa.
Seda. Bir soğuk kahve olsa.
Olsa ne güzel içerim var ya.
Şimdi biri yapsa.
Keşke Ayşe yapsa.
Seda yapsan var ya. Of.
Ayşe yapsan var ya.
Seda.
Bir soğuk kahve be gülüm. <laughs>
Gülüm, 2 kere kahve yaptım bugün.
Ben de poğaçaları ısıttım.
Ben de meyve suyunu getirdim.
Ben de ilk meyve suyunu koydum.
Allah razı olsun.
Sana Reels videosu çektim.
Ben de çektim kendime.
Ayaklarım <laughs> çok acıdı.
<laughs> Ya hadi ya, yap ya.
Seni tekmelemekten yoruldum.
Ya hadi sene.
<laughs> Tavanı çek, tavanı. Tavanı çek.
Az önce bir tane Reels videosu çektik.
Kahve.
Konuyu değiştiriyorum.
Soğuk kahve.
Ya buradan bana nasıl kahveyi götürebilirsin ya? 2 kere yaptım sabahtan beri kahve.
Soğuk. Kendimi öldüreceğim şimdi. Soğuk kahve.
<laughs> Of.
Seni de öldürürüm.
Yaparsın, az önce tekmeledin zaten. Yemin ederim çok şiddet gördüm. Bak kafamı bu taraf.
Güzel anların katili. <laughs> Arıyor yine.
Arıyor yine. Ben kapatıyorum.
Ar ya. Açma ya, açma, boş ver.
Görüşürüz.
Boş ver. Kahve yap, kahve.
Ayşe. Ya kahve diyorum. Ya şimdi ne kadar hayvansın ya. Bir daha sana kahve yapmayacağım var ya. Sen her istediğinde ben yapıyorum. Bir kere senden kahve istedim, yapmadı. Yazıklar olsun. Sana sütümü helal etmiyorum. Günaydın. Bugün ikinci gün. Dün yine muhteşem bir YouTuber, içerik üreticisi, influencer olduğum için video çekmeyi unuttum. Çok çekemedim. Niye böyle oldu bilmiyorum ama aslında dün şey yapacaktım, hani bir gün boyunca yaptığım şeylerden oluşan bir vlog yapacaktım ama bugün de dahil etmek zorunda kaldım çünkü pek bir şey yapmadım. Yani aslında yaptım ama size göstermedim. Birlikteyiz bugün de. Hazır mıyız? Bugün her şeyi göstereceğim. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Göstereceğim. Haydi. Haydi bakalım. Kalkıyoruz. Kahvaltı. <coughs> Ölmezsem anlatacağım. Şimdi gidiyorum. Tost hazırlıyorum. Güzel bir kahvaltı. Güzel kahvaltı anlayışım yalnız tost. Neyse. Sonra geliyorum.
Filtre kahvelerin olmasını bekliyoruz. Kahveler olduktan sonra ben video editleyeceğim. Ayşe de saçma sapan videolar izleyecek muhtemelen. Öyle bir planın var değil mi?
Evet.
Tamam. Videoyu editleyeceğim. Daha sonra birlikte belki yoga yaparız. Belki. Emin değilim bu konuda.
Ne bitmez kahveymiş. 3 kilo kahve <laughs> demlemiş.
Ya şurada elit bir şey yapmaya çalışıyorsun ya.
<laughs> Sesleri kesersin ya, müzik koy arkaya.
Ben asla ama asla asla YouTuber olamayacağım. Neden biliyor musunuz?
<laughs>
Hiçbir olayım düzgün gitmiyor ya.
Seda.
Hı.
Kapatıyorum. <laughs> Hadi bye.
Şimdi videoyu editledim. Dün bir tane içerik hazırlamıştım. Onu çekmiştim. Bugün onu editledim. Akşamleyin onu yetiştirebilirsem atacağım. Şimdi markete gideceğiz biraz alışveriş falan. Sonra ne yiyeceğiz bugün hiç bilmiyorum ya. Sonra kutuları paketleyeceğim. Ne kutuları? Birazdan görürsünüz. Bugün böyle güzel başladım. Saat 2 oldu. Videomu editledim. Kahvaltımı yaptım. Yani çok bir şey yapmamışım. Videomu editledim ve kahvaltımı yaptım. Olsun. Devamında şimdi her şeyi yapacağım. Şimdi markete gidiyoruz. Boy sorunsalı.
<laughs>
Markete gidiyoruz. Ne alacağımızı bilmiyoruz. Ne yiyeceğimizi de bilmiyoruz.
Akşam yemeği bulacağız. Menemen mi yesek?
Yemek, akşam yemeği.
Ne fark eder?
Tamam.
Kısır yapalım mı?
Yapalım.
Tamam, buldum. Evde şey var mı, ince bulgur?
Çok düşündük. <laughs> Evet arkadaşlar, bana yarına hatta bu akşama kesin %25.
İnce bulgur.
Ay baksana montum nasıl, şu şeyi montum kaplıyor. Şempanze gibiyim şu an. Evet arkadaşlar, bugün bana kalem lazım.
Pilot.
Pilot kalem aynen. Fakir olduğumuz için evimizde tükenmez kalem var. Zaten az önce gördüğünüz kalemi de. Şimdi o yüzden pilot kalem arıyoruz. Dışarı çıkarken hiçbir şey yoktu. Hava günlük güneşlikti ve yağmur yağmaya başladı. Güneş gitti, hava bozdu. Bilmiyorum, inşallah.
<laughs> Ne kadar devrik bir cümle kurdum. Bir daha kur şu cümleyi.
<laughs> Biz dışarı çıkmadan önce hava günlük güneşlikti.
Ha, evet.
Biz dışarı çıktıktan sonra hava bozdu, yağmur yağmaya başladı. Sanki Türk Dil Kurumu'yum ya. Ne yani?
TDK.
<laughs> Neyse. Şimdi hem kısır yapacağız. Kısır için malzeme alacağız. Hem de şu an pilot kalem arıyoruz. Aynı zamanda bir de atıştırmalık bir şeyler arıyoruz. Aramıyoruz onları, buluyoruz zaten. Sadece şu an pilot kalemi arıyoruz. Ay yoruldum be reis. Hadi bay.
Şimdi hamsterlara şu pamukları vereceğiz. Çünkü sanırım yavru yapacaklar yani bilmiyorum. Bir yuva girişimindeler. Umarım öyle bir şey yapıyorlardır. Ben de yardım etmek için bunu vereceğim onlara. Onlar kendi istedikleri gibi şekillendiriyorlar. İşte alıyorlar bunu daha da kocaman bir şey haline getiriyorlar ve güzel bir yuva yapıyorlar. Şimdi yapsınlar diye bunlardan vereceğim. Niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Sanki Türk Dil Kurumuyum. Neyse. Şimdi gelin bunları verelim. Alo. Neredesiniz lan? Gelin. Evet, gördüğünüz gibi kendi istediği şekli vermek için şu an pamuğu inceltiyor.
And you know why they're the best players in the world?
They have the best suits.
It's because they play together as a team. Especially.
Arkadaşlar şu an saat 10. Akşam 10. Kitap okuyacağım şimdi çünkü bütün gün okuyamadım. Bir de eğitim var, motivasyon eğitimi. Ona çalışacağım biraz. Birkaç gün sonra şey olacak. Nasıl bir açıyla çekiyorum yalnız. Birkaç gün sonra şey olacak. Hani toplanacağız böyle eğitim hakkında konuşacağız üzerine falan. İşte detaylar hakkında konuşacağız vesaire. Onun için biraz üzerine çalışmam lazım. Yeni bir kitaba başladım. O da Bülbülü Öldürmek. Okuyanlarınız var mı bilmiyorum. Hayatımda gördüğüm en kötü vlogger olabilirim. Gerçekten hiçbir açıdan güzel çekemiyorum. Ya o kadar önem vermiyorum. Çünkü zaten ne kadar önem versem de izlemiyorsun. Böyle bir durum var. Bir de şu an zaten para kazanmıyorum YouTube'da. O yüzden ayrı bir önemsiz, özensiz davranıyorum. Şimdi şey yapacağım. Kitap okuyacağım. Ve bunları yapacağım. Ama baktığın zaman içindeki ana madde aynı yani. Hepsinde aynı şeyler kullanılıyor. Yani birinde çok farklı, hiçbirinde olmayan bir şey kullanılmıyor. Sadece işte biri meyveli, işte biri kakaolu, biri tarçınlı vesaire vesaire. Ya bu kadar sığ mı düşünüyorsun ya da bu kadar basit mi derseniz bence aslında işi zorlaştıran biziz. İçinde diye yazdığı için hiçbir şeyin içini bilmiyoruz. Ama baktığı zaman o maddenin o şekle gelmesi için kullanılan şeyler aynı diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Gerçi ne düşündüğünüzü asla söylemiyorsunuz. Kendi kendime konuşuyor gibi oluyorum. Neyse. Şimdi bugün yapacaklarımı yazdım. Onları birlikte bakacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte araba içeceğiz. <laughs> Hazırsanız başlıyoruz. İçicileri alalım.
Arabada
Kardo bari plakayı.
birkaç ufak sıkıntı var. <laughs> Aküsüyle ilgili ufak birkaç sıkıntı olmuş. Gitmeleri için şimdi arabayı...
<laughs> Aa, çok eğleniyorum. Nasıl bir duyguydu?
Oradan sonrası yokuş biliyor musun? Salak adama neden flash tutuyor?